Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün uzaktan atılmış golleri izleyeceğiz. Bunlar kaçmaz kanalından izliyorum.
İlk görüntülerimizde Arjantin
Şöyle ses kıstım. Uf, gelişine. Adam zıplamış zaten korkudan.
Bu yılın başında Tottenham ve Juventus'u karşı karşıya getiren bu maçta ise İngiliz forvet Harry Kane kimsenin beklemediği bir anda orta sahadan topu filelere yolluyor.
Harry Kane, uy, orta sahadan mükemmel gol. Üf.
Uzaktan atılan goller denince akla gelen ilk isimlerden bir tanesi olan İngiliz futbolunun efsane orta sahası Steven Gerrard attığı bu golle Liverpool taraftarlarına unutulmaz bir an yaşatıyor.
Steven Gerrard. Bir türlü çıkartamamıştık. Oy.
Ekrana gelen bu karşılaşmada ise Real Madrid forması giyen Galli futbolcu Gareth Bale'in attığı akıl almaz gole tanık olabilirsiniz.
Gareth Bale, oy. Uf, tam çatala.
Stoke City forması giyen Charlie Adam iki bin on beş yılında Chelsea'ye karşı oynanan bu müsabakada kaleciyi önde görünce orta sahanın gerisinden son yılların en güzel şutlarından bir tanesini çıkarıyor.
Charlie Adam. Uf.
Sırada bir kez daha Cristiano Ronaldo yer alıyor.
Ronaldo.
Portekizli Yıldız iki bin on iki yılında Osasuna kalesine yolladığı bu füzeyle bir kez daha dünyanın en iyisi olduğunu ortaya koyuyor.
Tam köşeye. Kaslarını gösteriyor.
İtalya milli takımının efsane kaptanı Andrea Pirlo bir kez daha ne kadar yetenekli bir orta saha oyuncusu olduğunu bu golle kanıtlıyor.
O ne lan? Uf, tam doksana.
Ceza sahası dışından attığı bu gol futbol tarihinin en etkili gollerinden bir tanesi olmuş.
Oradan doksana. Çok iyi.
Bu yılın başında Barcelona'ya transfer olan Fransız oyuncu Antoine Griezmann iki bin on yedi yılında Deportivo ağlarına uzun yıllar unutulmayacak bir füze yolluyor.
Griezmann. Kaleci niye öyle zıplamış ya?
Griezmann'ın attığı bu şut karşısında kaleci çaresiz kalmış.
Biraz önde yakalanmış.
Arsenal taraftarlarının eleştiri odağı olan İsviçreli futbolcu Granit Xhaka attığı mükemmel golle kendisini taraftarlara affettirmeyi başarıyor.
Bakın görememiş.
iki bin on dört yılında Galatasaray ile Arsenal'i karşı karşıya getiren Şampiyonlar Ligi mücadelesinde Galli futbolcu Aaron Ramsey uzaktan çektiği bu inanılmaz şut ile Galatasaray ağlarını havalandırmayı başarıyor.
Oy, nasıl gömmüş. Oy.
İngiliz futbolunun efsane ismi Wayne Rooney ceza sahasının daha da gerisinden çektiği bu şutta uzun yıllar hatırlanacak bir gole imzasını atıyor.
Aga oradan da vurmazsın be.
Futbol tarihinin en iyi forvetlerinden bir tanesi olan Zlatan İbrahimovic ilerleyen yaşına karşın yeşil sahalarda en güzel golleri atmaya devam ediyor.
Zlatan İbrahimovic. Bu boş kale bu. Ama güzel vurmuş ya. Bir tane daha golü var. Rovaşata, o çok iyi ama.
Bir dönem Chelsea forması giyen Sırp futbolcu Nemanja Matic ceza sahasının dışından gelişine vurduğu bu topu tam doksana gönderiyor.
Oy.
Halil, kapatır mısın?
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Dünyanın sayılı forvetlerinden bir tanesi olan Uruguaylı Luis Suarez iki bin on üç yılında Norwich kalesini attığı bu şutla sarsmayı başarıyor.
Oy.
Hollandalı futbolcu Tony Vilhena A Z Alkmaar takımı karşısında çektiği bu şutta topu tam doksana göndermeyi başarıyor.
Bu ne lan? Oy.
Hollandalı futbolcu Van Bronckhorst'un iki bin on Dünya Kupası'nda Uruguay'a attığı gol Dünya Kupası tarihinin en güzel gollerinden bir tanesi olmayı başarmış.
Nasıl bulmuş öyle? doksana o açıdan.
Sırada ise İngiltere Premier Lig tarihinde atılmış en sıra dışı gollerden birisi var.
Beleş.
Kolombiyalı futbolcu Guarin kaleyi tam karşıdan gören bu pozisyonda rakip kaleciyi çektiği bu şut ile avlamayı başarıyor.
O nasıl falso olmuş öyle ya?
Guarin attığı bu gole kendisi bile inanamıyor.
Şaşırmış adam zaten.
Bir zamanlar Galatasaray'da da top koşturan Afrika tarihinin en önemli futbolcusu Didier Drogba iki bin dokuz yılında Milan ağlarını işte bu şutla sarsıyor.
Pogba. Ay Drogba. Uf.
iki bin altı yılında düzenlenen Dünya Kupası'nda Alman futbolcu Frinz'in Costa Rica'ya attığı bu gol turnuvanın en güzel gollerinden bir tanesi olmuş.
Köşeye.
San Jose ismindeki İspanyol futbolcu kaleciyi önde görünce akıl dolu vuruşuyla fileleri sarsmayı başarıyor.
iki yüz I Q. Bir de doksan.
Tottenham forması giyen Victor Wanyama'nın iki bin on sekiz yılında Liverpool karşısında attığı bu gol değer.
Bak bu da beleş yani. Ama çok sert vurmuş.
Manchester United ile Barcelona arasında oynanan karşılaşmadan ekrana gelen bu görüntülerde ise yeşil sahalarda atılmış en güzel gollerden bir tanesini göreceksiniz.
Scholes. Oy.
Fransa milli takımının yıldız orta sahası Paul Pogba ayağının dışıyla yaptığı bu vuruşla uzaktan atılmış olan en güzel gollerden bir tanesini atıyor.
Pogba. doksan.
Uzaktan atılan goller denildiğinde
Ronaldo. İşte bu yetenek.
bir tanesi olan Cristiano Ronaldo iki bin dokuz yılında Porto ağlarını çektiği bu şutla sarsmayı başarıyor. Yeşil sahalarda atılmış olan en sıra dışı gollerden bir tanesi Hazır mısınız?
Ha, bu şans, yüzde yüz şans.
Portekizli futbolcu Diego Figueiras bu pozisyonda kimsenin beklemediği bir gole imzasını atıyor. Öne çıkan kaleciyi avlamayı başaran diğer bir futbolcu ise Pablo Fornals oluyor. Kalecinin kötü oluşunu bilen bu futbolcu uzaktan atılan en güzel gollerden bir tanesini kaydediyor.
Kaleci hatası. Ama güzel gol.
Hollandalı eski futbolcu Seedorf ekrana gelen bu uzaktan atılmış olan en güzel gollerden bir tanesini atıyor.
Ay adam nasıl şutmuş öyle?
Premier Lig'de iki bin sekiz yılında atılmış en güzel gollerden vuruşun sahibi belli oldu.
Beleş.
Peki siz Petro'nun attığı bu gol hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey beleş.
Celtic forması giyen genç futbolcu Tierney ceza sahasından çektiği yeşil sahalarda nadir görülen bir gole imzasını atıyor.
Oy bak bu güzel işte. Tom Çato.
Geçtiğimiz sezonun son haftalarında
Şey görmüş.
Kompany'nin attığı bu gol şampiyonluğun en önemli gollerinden bir tanesi olmuş. Yeşil sahaların en ikonik gollerinden bir tanesini izlemeye hazır mısınız?
Xabi Alonso.
Liverpool'un efsane orta sahası Xabi Alonso orta sahadan çektiği bu şutla jeneriklere geçecek bir gole imza atıyor.
Bu da beleş. Kalecinin ayağa kayması kurtarırdı. Ama güzel şut. Oradan kaleyi vuracak mı?
Uzaktan atılan denildiğinde akla gelen ilk isimlerden bir tanesi olan İsveçli Zlatan İbrahimovic, İngiltere karşısında attığı bu röveşata golüyle dünyanın en iyi forveti olduğunu kanıtlamış.
Ha bak bu gol en iyisi. Oradan rövaşata var ya. Acayip güzel gol.
Peki bu gole ne demeli? Normalde savunma bölgesinde görev yapan Mirosevic neredeyse orta sahadan attığı bu güzel golle herkesi şaşırtıyor.
Uy, bu savunma şeyi de.
Sırada ise jeneriklere geçen bir gol var. Eski Chelsea futbolcu Michael Essien, Arsenal kalesine gönderdiği falsolu şutla ismini futbol tarihine yazdırmış.
Michael Eş. Bu klasik bir gol. Ay ama güzel.
Roma'nın İtalyan futbolcusu Florenzi orta sahadayken kalecinin önde olduğunu görüyor.
Bu da kaleci hatası.
Yaptığı güzel vuruşla gole çeviren futbolcu enteresan bir golün altına imzasını atıyor. Sıradaki görüntülerimizde ise Fransız milli takımının önemli oyuncularından bir tanesi olan N'Golo Kante'nin uzak mesafeden gönderdiği füzeyi göreceksiniz.
Bakmam lazım.
Mesafe tanımayan vuruşlara sahip olan futbolcu attığı bu golle seyircilere güzel dakikalar yaşatıyor.
Oy bak bu güzel işte.
Celtic ile Rangers arasındaki derbide sahneye çıkan Nakamura uzaktan çektiği bu şutta yeşil sahalarda az rastlanan bir gole imza atıyor.
Gelişini mükemmel vurmuş. Ay.
Futbol tarihinin en iyi frikik kullanan futbolcusu Juninho, mesafe tanımadan attığı gollerden bir tanesini alanda Ajax'ın karşısında kaydediyor.
Gözükmüyor ki tam o kadar eski ki. Mükemmel olmuş.
La Liga ekiplerinden Eibar forması giyen De Blasis adlı bu futbolcu kalecinin önde olduğunu görünce şutla golü yazmayı başarıyor.
Gelişini mükemmel vurmuş. Ay.
Başarılı defans oyuncusu David Luiz, Arsenal'ın karşısında kimsenin beklemediği bu şutla rakip kaleciyi mağlup etmeyi başarıyor.
David Luiz nasıl görmüş öyle. Bir de defans oyuncusu. Aha, Carlos'un bu golüne kimse laf edemez.
Atılan gollerden bahsetmişken Roberto Carlos'u anmazsak olmaz.
Böyle falso aldıran free kick ben hiç görmedim.
Brezilyalı yapmış olduğu bu vuruşta kurallarını yok etmiştir. Son görüntülerimizde futbolcu Hakan Çalhanoğlu'nun kırk bir metre uzaklıktan attığı ve futbol tarihine geçen frikik golünü görebilirsiniz.
Hakan Çalhanoğlu adamı. Nasıl gol?
Peki siz uzaktan atılan bu goller hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hepsi güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Görüşürüz. Bay bay.